Dostlar merhaba. Kayıtlara geçmesi adına bugün altı Kasım iki bin yirmi iki günlerden pazar ve an itibariyle saat yirmi iki otuz. Bu video kaydını haftanın son gününün son saatlerinde çalışma odamda alıyorum. Başlıktan da göreceğiniz üzere bu videoda bilgi toplumu ekseninde insanlık tarihindeki önemli kırılımlardan bahsedeceğim. Ee, şimdi insanlık tarihini ele aldığımızda bilim insanlarının bize aktardıklarından bildiğimiz kadarıyla yaklaşık sekiz yüz kuşak boyunca insanlar mağaralarda yaşıyor, insanlık mağaralarda yaşıyor ve bu mağara döneminin ilk dönemlerinde işte günübirlik avlanıyorlar. Küçük avlar, işte kuştur, faredir, tavşandır gibi küçük avlar avlayıp bunları tüketip ertesi gün tekrar avlanıp mağarada yaşayıp hayatını devam ettiren bir insanlıktan söz ediyoruz. Ama bir gün onlardan bir tanesi bir şey fark ediyor. Yani bir sopanın ucunu sivriltebileceğini veya işte bir taşın ucunu sivrilterek daha büyük avlar avlayabileceğini keşfediyor ve aslında bu e, teknolojik gelişme e, çok önemli bir kavramı ortaya çıkarıyor. Artık zaman. Şimdi artık zaman nedir? Artık zaman, Mahfi Eğilmez Hoca bunu Dünya Ekonomisi kitabında çok güzel değiniyor. E, her gün avlanması gereken bir insanlıktan artık haftada bir, belki ayda bir e, avlanması e, gereken bir insanlık doğuyor. Çünkü daha büyük avlar avlıyor insanlar. Ve en nihayetinde de o geri kalan zamanda, ki biz buna işte Mahfi Eğilmez Hoca artık zaman diyor veya boş zaman diyebiliriz. Böyle bir zamanı doğuyor insanlığın ve işte bu zaman, bu boş zaman ya da artık zaman insanlığın entelektüel üretim yapmasına da vesile oluyor ki biz bunları günümüze ulaşan mağara resimlerinde gözlemleme şansımız oluyor. Ve bununla birlikte belki en önemlisi tabiatı gözlemlemeye başlıyor insanlık. Bitkilerin bir döngüsü olduğunu fark ediyor. İşte, işte bahar döneminde bitkilerin yeşerdiğini, işte yazın olgunlaşıp yaz sonunda meyve verdiğini, tohum verdiğini fark ediyor ve bu tohumun ertesi sene tekrar e, üretilebileceğini, üreyebileceğini te, e, görüyor. Ve bu e, farkındalık, bu keşif tarım toplumunu doğuruyor. Yani artık insanlar e, bitki tohumlarını kullanarak e, gıdalarını üretiyor. Artık köylerde yaşıyor, daha kalabalık halde yaşıyor ve birbirleriyle olan etkileşimi artıyor. Bu etkileşimin artması entelektüel üretiminin artmasına da vesile oluyor. Ve en nihayetinde günübirlik avlanması gereken bir toplumdan, topluluktan e, gıda problemini çözmüş bir insanlık doğuyor.
E, beraberinde tarım teknolojileri geliştiriyorlar. Hayvanların gücünü tarımsal üretimde kullanabileceklerini fark ediyorlar. Hayvanları evcilleştiriyorlar vesaire. Ve bu sürecin sonunda dünyada ciddi bir ham madde bolluğu oluşuyor. bin yedi yüzlü yılların sonlarına doğru James Watt İngiltere'de buhar gücünü makinalarda kullanabileceğini fark ediyor. Yani öncesinde bir halının dokunabilmesi için bir insanın bir ay çalışması gerekiyorsa James Watt'ın geliştirmiş olduğu buhar makinesiyle bu bir güne, bir haftaya kadar e, düşebiliyor. Bu keşif e, beraberinde sanayi toplumunun e, sanayi devrimini e, ortaya çıkarıyor ve sanayi toplumu doğmaya başlıyor. E, artık insanlar e, köylerde değil şehirlerde yaşamaya başlıyorlar. Çünkü sanayiler, e, sanayi içerisinde çok fazla insana ihtiyaç oluyor ve sanayi bölgelerinin çok yakınlarında kentler, şehirler doğmaya başlıyor. Ve insanlar daha kalabalık halde yaşıyorlar ve bu etkileşim beraberinde çok daha fazla entelektüel üretim yapmalarına vesile oluyor. Ve en nihayetinde de sanayi toplumu sonrasında da şu an içinde bulunduğumuz bilgi toplumu e, meydana geliyor. Burada tabii sanayi toplumu ile bilgi toplumu çok e, karıştırılan e, kavramlar. Ama e, en basit e, basite indirgeyerek şöyle farklılıklarını izah edebilirim. Sanayi toplumunda ham maddeye sahip olmak veya onu işte o ham maddeyi işleyerek ürüne dönüştürecek fabrikaya sahip olmak çok önemliyken bilgi toplumunda bu çok da önemli değil aslında. Yani bilgi toplumunun en önemli meziyeti onu geliştirecek, yani o ürünü geliştirecek know-how'a sahip olmaktır. Ama onu üretecek fabrikaya veya ham maddeye sahip olmayabilirsiniz. Ancak onu geliştirecek know-how'a, nasıl yapıldığı bilgisine sahip olmak çok önemlidir. Mesela işte Apple'ı ele alalım. iPhone telefonunu Kaliforniya'daki merkezlerinde tasarlıyor oradaki mühendisler. Prototipleştiriyorlar, bir ürün haline getiriyorlar ve bunun üretilmesi için Çin'e gönderiyorlar ve e, bu ürünün üretilmesinde hangi ham madde gerekiyor, o ham maddeye sahip mi, o fabrikaya sahip mi, bunların hiçbir önemi kalmıyor. İşte bu da aslında bilgi toplumuyla sanayi toplumu arasındaki bence e, farkı anlatan en güzel örnek. Peki, avcı toplayıcı toplumdan bilgi toplumuna ulaşan bir insanlıktan bahsettik. Ee, biraz o büyük resmi e, görme e, şansımız oldu. Peki bu noktada e, bilgi toplumuna erişen insanlıkta ne tür önemli kırılımlar oldu? Yani bizi e, tabiri caizse e, daha e, yükseklere çıkartan, e, kaldıraç etkisi yaratan gelişmeler neler? Biraz buna değinelim. Ben herhalde ilk e, bin dört yüz elli yıllarında e, Almanya'da Gutenberg'in matbaayı icat etmesinin en önemli e, kırılım olduğunu söyleyebilirim bilgi toplumuna erişmeye çalışan insanlık tarihinde. E, çünkü öncesinde e, kitaplar e, elle çoğaltılıyor ve haliyle çok az e, kopya oluşturulabiliyor ve oluşturulan kopyalar da e, çok pahalı olduğu için e, bilgi sadece belli bir zümrenin tekelinde kalıyor. Bu genelde batıda kilise oluyor veya işte büyük <clears throat> topraklara sahip insanların tekelinde oluyor. Paraya, yani güce sahip olan insanların tekelinde oluyor özetle. Matbaanın icadı işte bu tekeli ortadan kaldırıyor ve kitapların daha hızlı basılmasını, daha ucuz hale gelmesini ve daha hızlı yayılmasına vesile oluyor. Bence bir diğer önemli adım, insanlık tarihindeki önemli kırılım bin yedi yüzlerde James Watt'ın işte e, buhar makinesini keşfetmesi ya da buhar gücünü makinalarda kullanabileceğini fark etmesi ki bu da birinci sanayi devrimini e, tetikliyor. Bu da bilgi toplumu olma yolundaki insanlık tarihindeki en önemli kırılımlardan biri. Çünkü bu sayede e, insanlar e, kentlerde, şehirlerde yaşamaya başlıyor, etkileşimleri artıyor, e, yaşam daha kolaylaşıyor, ürünlere ulaşmak daha kolaylaşıyor ve e, insan hayatı kolaylaşıyor buna paralel olarak. Ve e, bu da aslında işte birinci sanayi devrimi dediğimiz o devrimi e, tetikleyerek e, harekete geçiriyor. E, beraberinde e, bin yedi yüzlerde e, Benjamin Franklin'in işte elektriği keşfi ve akabinde Edison'un bin sekiz yüzlerde ampulü icat etmesi de e, bir diğer önemli kırılım ki bu da ikinci sanayi devrimi olarak e, adlandırılıyor. Çünkü e, elektrik ve ampulden önce e, insanlık, e, insanlık işte güne bağlı olarak, gün ışığına bağlı olarak yaşıyor. E, her ne kadar işte gaz yağı, mum gibi aydınlatma teknolojileri olsa da bunlar çok sınırlı bir alanı aydınlatabiliyor ve belli ömrü olan e, aydınlatma teknolojileri. Ancak elektrik ve ampulle birlikte artık hem insanlar hem fabrikalar hem de şehirler yedi yirmi dört yaşayabilir, e, üretebilir hale geliyor. Bu da yine insanlık tarihindeki bence önemli kırılımlardan biri. Bir diğer önemli kırılım transistörün icadı olduğunu söyleyebilirim. bin dokuz yüz kırklarda Amerika'daki Bell laboratuvarlarında <clears throat> Transistörün icat edilmesi e, bence <clears throat> çok ciddi bir kaldıraç etkisi yaratıyor. bin dokuz yüz kırklardan önce de insanlık e, bilgisayara sahip. Yani transistör dediğim şey bu arada bilgisayarların işlemcileri içerisindeki iç, içerisinde yer alan en küçük işlem birimi. İşlem yapan üniteye biz transistör diyoruz. Bu bir yarı iletken madde. Tabii bu bildiğimiz transistörün atası dediğimiz daha mekanik transistörler var ki biz bunu e, Alan Turing'in e, İkinci Dünya Savaşı'nda Almanların Enigma e, haberleşme cihazı olan Enigma'yı e, kırdığı, e, o geliştirdiği bilgisayarda da görüyoruz. Ama oradaki transistör biraz daha mekanik bir transistör e, ve çok büyük ki o dönemki bilgisayarlara bakarsanız da çok büyük olduklarını, işte bir oda büyüklüğünde, bir salon büyüklüğünde olduklarını görürsünüz. Ancak bin dokuz yüz kırklardan sonra transistörün icadı ve bunun e, ebatının küçülmesi ve bizim çok daha küçük bilgisayarlar üretebilmemiz e, insanlık tarihinde bir katalizör, bir çarpan etkisi, bir kaldıraç etkisi yarattı ve hem bizim hesaplama, işlem yapabilme kabiliyetimizi arttırdı. Hem de birçok farklı teknolojinin, farklı gelişmenin de kapısını açtı. En nihayetinde biz bu transistörü kullanarak geliştirdiğimiz bilgisayarlarla Ay'a gidebildik. Yani e, bu gözle de bakabiliriz ve birçok teknolojiyi geliştirebildik. O yüzden transistörün icadı da bilgi toplumu olma yolunda insanlık tarihindeki en önemli kırılımlardan biridir bence. Bir sonraki kırılım, e, tabii araya birçok şey koyabiliriz ama benim perspektifimde internetin bireysel kullanıma açılması. bin dokuz yüz doksanların başında bu gerçekleşiyor. Öncesinde internet yine var ama internet daha dar dairede kullanılan bir teknoloji. Özellikle e, savunma e, birimleri, ülkelerin savunma departmanlarının birbirleriyle olan iletişiminde kullanılan ya da devlet kurumlarının birbirleriyle olan e, iletişimi sağlayan bir altyapıyken, bir networkken bin dokuz yüz doksanda son kullanıcıların, yani müşt-, yani daha doğrusu halkın kullanımına açılıyor ve bu da beraberinde aynı Gutenberg'in bin dört yüz ellide e, matbaayı icat ederek e, oluşturduğu çarpan etkisinin belki çok daha fazlasını insanlığa sağlıyor. Biz bu sayede zamandan ve mekandan bağımsız olarak istediğimiz e, yerdeki bir bilgiye, bir kütü-, e, bir ülkedeki kütüphaneye ulaşıp oradaki, oradaki herhangi bir makaleyi, e, bilgisayarımıza indirip o bilgiyi okuma, anlama şansına eriştik. E, dolayısıyla internetin bireysel kullanıma açılması İnsanlık tarihinde çok önemli bir adım. Ve son olarak da e, günümüz e, zaman diliminde ben yapay zekadan bahsedebilirim. Bu da insanlık tarihindeki en önemli kırılımlardan e, en, en son olarak söyleyebileceğim kırılım. bin yedi yüzlerde James Watt insanın kas gücünü e, makinelere aktarabileceğini fark etti buharla ve biz şu an e, insan zekasını makinalara aktarabileceğimizi fark ettik. E, ve bunu da e, büyük bir oranda başardık. Yani artık insan zekasını <clears throat> tabii ki yüzde yüzünü karşılayacak bir yapay zeka geliştirme noktasında daha değiliz ama e, çok büyük problemler bu alanda çözüldü. E, zekayı, insan zekasının mod-, yapısını ve modelini ya da insanın öğrenme kabiliyetini makineye aktarabildik. E, ve bu sayede de yapay zeka teknolojilerinden şu an bahsedebiliyoruz. Ve bu da işte bu insanlık tarihinde e, bin dört yüz ellide Gutenberg'in e, matbaayı icat ederek başlattığı o kırılım silsilesindeki e, en son ve bence en önemli kırılım olarak yer alıyor. Peki bundan sonra ne gelir e, derseniz de herhalde bilinç derim. Yani biz şu an zekayı modelleyip, e, matematiksel olarak modelleyip makinalara aktarabildik ama hala insana özgü olan bir bilincimiz var ve bu bilincin nasıl çalıştığına, nasıl bir modeli olduğunu e, anlayamıyoruz, bilemiyoruz, modelleyemiyoruz ve modelleyemediğimiz için de makinalara hala aktaramıyoruz. Belki bir sonraki önemli kırılım e, bilincin e, makinalara aktarılması olabilir ki bilinç aktarıldığında da aslında hani o insanlık hep bir ölümsüzlüğün arayışı içerisindedir. O ölümsüzlüğü de e, belki belli oranda sağlamış olacak insanlık. E, umarım faydalı olmuştur. Ben e, dediğim gibi özellikle e, bilgi ve teknoloji perspektifinde yaptığım tüm sunumlarda ve konuşmalarda e, insanlık tarihindeki önemli kırılımları bilgi toplumu ekseninde e, izah etmeye çalışıyorum. Çünkü bu insanların zihninde o e, kronolojik sırada ya, e, insanlık tarihindeki gelişmeleri görmesi hasebiyle ve o büyük resmi görmesi hasebiyle bir aydınlanma yaşattığını düşünüyorum. En azından ben ilk bunları okuduğumda, gördüğümde e, bu aydınlanmayı yaşamıştım. Umarım faydalı olmuştur. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.